Bütün dolaştığım organizelerden gerçekten organizemiz pırlanta gibi.
Evet.
Altın gibi. Yani girdiğin yer belli, çıktığın yer belli. Ben bir Antep gittim. Neresi üçüncü sanayi, neresi dördüncü sanayi, neresi beşinci sanayi belli değil. Giren çıkan belli değil. Düzen yok, intizam yok. Ama bizim Denizli öyle değil.
Evet.
Gerçekten bir organize. Organize edilmiş organize.
Bu tabii Denizli sanayicilerinin ileri görüşlülüğü, planlı, prensipli, projeyle hareket etmeleri neticesi.
Sağ olsun arkadaşlarımıza. Tabii. İşte ihracata yönelip de oradaki Avrupa'daki yatırımları görüp oralardan esinlenerek yapılan bir şey burası.
İleri. Evet.
Ondan dolayı hani şey biz yani faydalıyız. Mesela yeni bir daha şey yapılıyor buraya.
Yeni organize sanayi bölgesi.
Otel yapılıyor ve altında iş yerleri.
Organize sanayi bölgesinde.
Evet, buraya caminin karşısına. Ve orada herkesin bir iş yeri mutlaka olmalı. Yani burada fabrikaların ürünlerini tanıtacak. Bir güzel bir olay bu.
Bence de.
Ortasında büyük otel. Hiç alıcı oraya buraya gitmeden direkt organizeye gelecek. Organize işini bitirip gidecek. Yani otele götür, müşteriye İzmir'e götür, Antalya'ya götür. Direkt otelin gelecek, otelde işini görüp gidecek. Mükemmel bir olay oluyor.